Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlarım arkada benden gizli bu oyuna girdi ve ben onları yakaladım. Şu an benim burada olmadığımı düşünüyorlar ve ben de bir kedi kılığına girdim. Şimdi onları trolleyeceğim. Bakalım sinsi sinsi gideceğim. Şuradan böyle saklana saklana gideceğim. Bakalım ne konuşuyorlarmış. Ha, bir dinleyelim bakalım.
Oh be, Lia'dan gizli gizli geldik ve şimdi onsuz kasılacağız. Bir sürü paramız olacak.
<laughs> Vallahi ya.
Kimse söylemedi değil mi? Bak herkes söz verdi.
Yok yok. Yok,
Söylemedi.
Yok yok.
söylemedik söylemedik söylemedik.
Gizlice geldik buraya, tamam mı?
Kimseye bir şey demedik ya. Gizli gizli girdik.
Arkadaşlar duyuyor musunuz? Benden gizli gizli kasılıyorlar. Çünkü neden? Ben bu oyunda var ya üçüncü seviyeye geldim. Bunlar ezik gibi ikide diye beni bıraktılar, kasılıyorlar. Ama bu kedi ona izin verir mi? Ha? Bu kedi sizin Lia'yı geçmenize izin verir mi? Şimdi bunların yanına böyle gideceğim. Miu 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 falan diyeceğim. Tamam, ben olduğumu anlamayacaklar. Şöyle bir gidelim bakalım. <clears throat>
Neredesiniz? Herkes çıkmış. Ben de çıkıyorum.
Hadi çık bakalım Emoş.
Bana bak bana, ucundayım ucunda.
Şunları bir şöyle bir geçeyim de şok olsunlar. Nerede o Eymoş? Aha bak.
Lia uyanana kadar var ya, bizim onu geçmemiz lazım çocuklar.
Eymoş'u geçtim.
Aa, lan bu ne?
<laughs>
Lan biri beni geçti ya.
Hop, aa, birini daha geçtim.
Bu kedi ne?
Oğlum bir dakika.
Kediye bak nasıl çıktı.
Bir tane kedi geldi, herkesi geçiyor patır kütür, haberiniz olsun.
Nasıl lan?
Vallahi billahi.
Kimmiş o kedi?
Aa, bitirdim.
Dur yakalayacağım şimdi onu.
Ne bileyim ya.
Miu miu miu.
Aha. Kazandım. Bu ne lan, miyavlıyor bu kedinin bin tane şeyi var, peti var.
Miyavlıyor lan. Hemen üstümde, bir dakika yakalayacağım onu.
Miu.
Bir saniye bir saniye.
En yukarıda bekliyor şu an, gelin gelin.
Miu.
Oğlum bu şaka mı?
Miu.
Oğlum bu kim ya? Lan kanadı da bir şey değil mi? Bunun kanadı üçüncü dünyadan lan.
Miu
Ne?
Oha!
miu miu miu.
Nasıl?
Ana.
<laughs>
Çocuklar bu kedinin ismi Lia.
Altı tane.
Acaba hayranı mı geldi buraya?
Ne?
Ah, ah, miu miu.
Ana harbiden.
Miu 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 miu.
Arkasına da tung tung sahuru takmış. Oo, bu zengin herhalde, tüm petleri almış.
Miu miu.
Acaba videodan girip de mi böyle oynadı, kastı?
Vallahi olabilir, bilmiyorum ki babuşka.
Evet evet babalık, evet. Demek siz bensiz takılırsınız ha Moni, alacağın olsun senin. Miu.
Oğlum şu kedinin kanatlarına bakın. Kedi ne kadar tatlısın sen. Oha, iki tane ejderha kafası var.
Oğlum bu Elgato, Elgato.
Şimdi Moni'yi tırmıklayacağım arkadaşlar. Tırmıklıyorum Moni'nin. Aa, gel buraya. Aa, tırmıkladım.
Aa, Allah!
<laughs>
Allah popomu tırmıkladı.
Lan, bırakın lan bu kediyi. Lia'yı taklit etmek için gelmiş. Ben aşağı atlıyorum.
Aşağı atlıyorum. Ben de atlıyorum.
Aa, ne dediler duydunuz mu? Lia'yı taklit etmeye geldi falan dediler. Arkadaşlar bunlardan bir şekilde intikam almam lazım ama ben bu oyunda var ya çok güçlüyüm. Bunlar daha burada ya. Ben bunları nasıl izleyeceğim ki? Moni'nin hiç pedi yok.
Çocuklar iki saat içerisinde geçebilir miyiz Lia'yı peki?
Aa, bilmem geçebilir miyiz?
Ya,
Deneyeceğiz.
İki saat oynayacaklarmış.
ya hep bu Lia yüzünden bütün petlerimi kaybettim. Video sonrası hepsini geliştir dedi.
<laughs>
Hiçbirini geliştiremedim.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
<laughs>
Ben öyle bir şey söylemedim. Kendi kendine oynamış. Bir dakika, yukarıda spin hakkım varmış. Biraz çevireyim de biraz kasılayım Moni'den gizli gizli. Ne geliyor? Şans iksiri. Güzel, tamam. Çantamızda ne varmış? Petlerimiz var. Buz, tamam, bunu içelim bakalım. Şimdi ne yapacaksınız ha? Bu ne? Oo, tamam, bunları da toplayalım. Arkadaşlar ben buradan gidiyorum. Kedi buradan gidiyor. Çünkü ezik ve büzük olduğunuz için siz burada takılabilirsiniz.
Ha, ben Sonunda ikinci yere geçtim, yaşasın.
Ben de oradayım, ben de, ben de.
Bekle ben de geliyorum Eymoş.
Gel gel hadi.
Aha, Moni'ye bakın. Yumurta açıyor. Petlerini almaya çalışıyor. Şimdi ben gidip şuradan en büyük peti alayım da Moni böyle bir şok olsun. Gel. Aa bak, en büyüğünü açıyorum. Gördün mü?
Ne yapsam ya? Oo bir dakika, kedi yine buraya geldi. En pahalı yumurtayı açıyor lan bu.
Evet bak gördün mü?
Nasıl?
Açıyorum en pahalısını.
Vallahi billahi.
<laughs>
Bak bakayım, merak ettim lan, nerede?
Oo, bu ne? Cosmic Wings. Ama bunlar ezik ya. Benim çok büyük güzel kanatlarım olsun. Bak görüyor musunuz? En pahalı peti açıyorum
Oğlum
Şu kediye bak
buradan.
bu kedi ne yapıyor?
ya.
Altı tane peti var, daha pet açıyor üzerine.
<laughs> Hadi yarış yapalım.
Manyak ya, nasıl oynadıysa.
Miu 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 miu.
Aa, miyavlıyor. Aa, biz yarışa çağırıyor.
Hadi gelin.
Gelsin.
Oha, ne kadar hızlı gidiyor.
Hop.
Hop. Aa bir
Aha.
Lan ben burayı çıkamıyorum.
dakika. Ya harbiden çok hızlı gidiyor ya.
<laughs>
Harbiden çok hızlı gidiyor ya.
<laughs> Pislik kedi.
Nasıl oluyor bu?
Nesin lan sen?
Herhalde. Aa, pislik kedi falan diyor bana. Eymoş ne kadar terbiyesizsin. Neden kediye
Bakın
İnanamıyorum abi, bak.
pislik dedin?
sol alttan profil resmine bakın kedinin.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Size bir şey söyleyeyim mi? Bence bu kedi var ya şu an hile kullanıyor. Ben buna eminim.
Sol taraftaki kedinin profil resmine bakın, ne kadar tatlı. Kedi yukarı çıkıyor.
Ay hile kullanmasa var ya böyle asla bir şey yapamaz bu arada.
Aa, bir de bana hile diyor.
Evet evet, kesin kızım gibi hile yapıyordur o da.
Ne? Lia'ya da hileci diyorlar.
O, o, o da mı hile yaptı? <laughs>
Bak ya, Lia hile yapmadı. Yalan söylemeyin. La bunlar benim hakkımda ne konuşacak acaba arkadaşlar? Bence gidip bunları dinlememiz lazım. Evet, ben bunları şimdi dinleyeceğim. Kedi iş başında, tamam mı? Görürsünüz siz şimdi.
Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Lia yüzünden bütün petlerim gittiği için iki yüz otuz dokuz Robux'a unicorn peti aldım.
Aa, hala bana iftira atıyor arkadaşlar. Ben öyle bir şey yapmadım. Bu tatlı kedi öyle bir şey yapar mı? Şimdi onları burada bekleyeceğim. Geldikleri zaman beni burada görünce şok olacaklar. Tabii onların buraya gelmesi kaç yıl sürer bilemeyeceğim. <laughs>
Bu kedi var ya, bence sıkıştırıp tüm petlerini alalım. Onun sayesinde gelişiriz.
Evet evet, bekleyin yakalayalım onu. Gelin çocuklar.
Beni yakalayacaklar. Küçük kediyi sıkıştırmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Ne kadar kötülük yapıyorlar ya. Hiç anlamadım ama bu kedi size izin vermez. Çünkü bu kedi istediği zaman çok vahşi ve yırtıcı olabilir.
Tung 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 sahur yumurtası açıyorum çocuklar.
Görürsünüz. Aa, bunlar yukarı
Tung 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 sahur
Aç bakalım aç.
çıkamamış.
yumurtasını nereden buldun?
Açıyorum iki yüz Robux'a.
Ezikler yukarı çıkamamış. Lan ben aşağı iniyorum o zaman.
Olamaz, tung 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 sahur çıktı harbiden.
Ya bu ezikler buraya gelemedi ki arkadaşlar. Ben onu bekliyorum ama gelemiyorlar. Ben en iyisi burada durayım. Bakalım ne konuşacaklar. Ya biz kanadı nereden alıyorduk ya?
Olamaz. altı buçuk milyon veriyor.
Ne? Oo, bu kediyi geçersin sen çok kolay.
Ne? Beni mi geçecek?
Vallahi geçiyorum. Lia'yı geçeceğim, geçeceğim.
Lia'yı mı geçeceksin? Lia burada değil ki. Burada olmayan adamı nasıl geçeceksin? Oo, çok güzel bir kanat aldım. Arkadaşlar şuna bakın, şimdi beni görünce şok olacaklar. Evet, şurada duralım. Şöyle bir dans edelim şurada şöyle. Tamam, komutu da yazdım. Dans ediyorum. Şimdi Eymoş arkasını dönünce beni görünce şok olacak.
Aha. Pet çıkardım. Aa, lan bu ne lan?
Eymoş şuna bak, dans ediyor.
Bu kediye ne olmuş?
<laughs>
Ana petlere bak lan.
Bizimle dalga geçiyor bu. Sana bir şey diyeyim mi?
Bir sürü param var.
Harbiden dalga geçiyor.
Evet, dalga geçiyorum.
Lan kedi var ya.
Oh.
Kedi bende çok özel bir hareket var. Bak sen onu yaparım şaşıp kalırsın ha. Gözleri şaşı kalır.
Ha, yap bakayım neymiş o hareketini, yap bakalım.
Yapıyorum, gel lan gel lan buraya.
Bu ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor?
<laughs>
Nereden buldu ki bunu? Nereden bulduğunu söyle.
Al lan kedi. Al lan, bunu yapamazsın sen değil mi?
Miu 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 miu.
Bak miyavlarsın öyle kedi.
Hala miyavlıyor ya.
Söylesenize nereden yaptığınızı ya. Aa, siz var ya gıcıksınız.
Hop bak hepsi kırmızı oldu, gördün mü kedi?
Bunu nereden yapmış olabilir arkadaşlar? Hemen bakalım. Mouse'u böyle böyle döndürüyor, ondan oluyor. Ben anladım şimdi bak, böyle böyle yapıyor arkadaşlar. Güya bir şey yaptığını sanıyor. Ezik büzük. Ben de bunu yiyeceğim değil mi?
Hop atlarım böyle kedi, hadi yiyorsa sen çık sen atla.
Hadi yarışalım, gelin bakalım kimle kim kazanacak. Gelin hadi yarışa var mısınız? Geliyor musunuz? Moni de gelsin.
Hadi Moni neredesin Moni, gel yarışa gideceğiz kediyle.
Bak bizi yarışa davet ediyor. Görüyor musun? Buraya çağırdı Eymoş.
Tırmanıyorum.
Miu miu miu. Gelin Moni'yi geçelim, başlayalım hadi.
Tırmanıyorum.
Hadi başlayalım, gelin.
Oha Eymoş çabuk gel, gitti bile.
Hop ben çıkıyorum.
Hadi a a Eymoş.
Gidiyorum gidiyorum, nasıl yetişeceğiz buna?
Bakın Eymoş'a bir
Hop
O
yetişsin bana, hop
atladım aşağı.
hileci ya.
geçiyorum. Hadi yetiş bana Eymoş.
Aa, çok hızlı.
Hadi aa.
Çok hızlı hile yapıyor bu.
<laughs> Hadi yetiş, hadi yetiş. Gel hop. <laughs> Yine geçti.
Ha, ha, çek kedi, ben de dalga geçme ya.
<laughs> Şimdi Moni var ya kesin şurada bir yerdedir arkadaşlar. Bir anda onu böyle bir geçeyim de şok olsun. Bakalım nereye kadar tırmanmış. Moni.
Çocuklar yeni kanat lazım bana. Çok yavaş tırmanıyorum. Çok yavaş.
Nerede ya bu? Nereye kadar çıktı acaba? Hala göremiyorum. Ufukta hiç Moni görünmedi arkadaşlar. Çıkıyorum çıkıyorum ama hiç yok. Nerede ki bu ya?
Aşağıdayım Eymoş, beni görüyor musun?
Aşağıda mı?
Görmüyorum kimseyi, göremiyorum çünkü çıkıyorum.
Ya aşağı ne ara indi ya?
Of tamam çık ya.
Of, bekle Moni, geliyorum.
Tamam ben de geliyorum, ben de geliyorum. Tırmanıyorum.
Heh, tamam, onlar böyle tırmansın, ben onları geçeyim de şok olsunlar. Şimdi bunlar tırmanıyordur kesin. Bakayım şöyle. Babaya bak, baba burada.
dört yüz milyon para aldım çocuklar.
Tırmanıyorum, tırmanıyorum.
Bu sefer geçeceğim.
Ne?
Aha Moni burada. Moni'ye geçeyim. Hop. Aa, Moni beni geçiyor. Hadi bakalım geç Moni beni. Aa, şimdi ben onu geçeyim.
Hop hop tırmanıyorum.
<laughs>
İşte Moni Reis geliyor.
Dalga geçiyorum Moni ile resmen bana yetişiyor. Hop, ben de geçiyorum ona. Kuduracak şimdi sinirden. Hop. Aa.
Aa, bir dakika oğlum, kedi kedi yanımdan hıp hızlı geçti lan.
Lan, lan ge geçiyor beni de geçiyor.
<laughs>
Oğlum bu
Lan,
Hadi.
hız ne?
Nasıl geçiyor lan o bizi?
lan nasıl oluyor bu? Nasıl oluyor bu?
Aa, işte bu kedi her yere tırmanır. Hadi Moni beni yakala. Şimdi benim biraz geçsin Moni, izin verelim. Geçsin ve sevinsin geçtim diye. Bak ne yapacağım.
Ey bir dakika. Bu nasıl mümkün ya? Bir dakika. Ben bu ben bu kediyi raporluyorum. Admin'e yazacağım şimdi.
Ben de raporluyorum.
Hadi bak geç kedi. Hadi bak bekliyorum. Geç. Aa, geçti beni.
Bu kedi Elgato değil, bu kedi kötü kedi Şerafettin ha.
Hadi
Çıkıyorum.
Kötü kedi
Moni.
Oha!
Şerafettin mi?
Kedi yanımda uçtu gitti lan. Geçtim geçtim geçtim. Kediyi geçtim.
Bakın seviniyor arkadaşlar, gördünüz mü?
Yaşasın, kediyi geçtim. Kediyi geçtim.
Şimdi görürsün sen şimdi. Hop bakalım nasıl kediyi geçtin.
Kediyi geçtim. Aa, ya.
<laughs>
Hıp hızlı gitti yanımdan.
<laughs> Arkadaşlar bu da ne ki ya, ne ki? Şimdi ben acaba petlerimi Moni'ye falan verebiliyor muyum ya da mesela birine verebiliyor muyum? Eğer verirsem bunlar çok mutlu olur ve sonra ben bunlara şey derim, peti geliştir derim. Bütün petleri yakarlar. <laughs> İşte o zaman asıl eğlence başlar.
Hayat bitti, hayat bitti.
Ne oldu Moni, ne oldu?
Ne oluyor ya, ne oluyor?
Kedi beni geçti, hayat bitti.
<laughs> Geçer tabii, o kedi ya.
Oğlum zaten hileci kedi o. Niye takıyorsun ki?
Arkadaşlar bana hile diyorlar.
Hayat bitti diyorum size. Hayat bitti, bitti, bitti.
Oo, burada bir event varmış. Ne bu? İnanamıyorum. Aa, süper kahraman eventi. Nasıl alacağız acaba bunları? Her on beş dakika oynadığımız zaman on beş tane veriyormuş. Oho, bunu bitirene kadar var ya. Ama şu süper kahraman işi çok iyiymiş. Bak Iron Man şeyleri falan veriyormuş ama arkadaşlar nasıl biriktireceğiz ki? Çok zor. Keşke hilesi olsaydı. Vallahi yapardım. Moni buraya çıkamayacak. O yüzden ben aşağı iniyorum.
Bir şey diyeceğim, event varmış arkadaşlar. Bu hileci kedi kesin yapmıştır bana.
Ne eventi varmış yine, ne oldu?
Iron Man gelmiş.
Iron
Evet.
Nasıl ya?
Man mi nerede?
Iron Man.
Evet, evet.
Iron Man. Şimdi şu Moni'ye bir şok edeyim. Şuradan yeni bir kanat takayım da. Gel bak bak. Kedi alışverişe gidiyor. Gel bak, görüyor musunuz? Aha.
Aha kedi burada. Kedi burada çocuklar, gördüm kediyi.
Aha.
Aa, kanatlarını çıkardı.
Oo, şuna bakın.
Aa, pelerini var.
Ne yapıyor?
Oha, kedi pelerini taktı.
Aa, pelerinli Süpermen gibi uçacak, bu hile yapacak.
Süper kahraman. Süper kahraman kedi.
Ya, kesin yine hileci, hileci, hileci pislik kedi.
Miu, miu, miu.
Raporluyorum ben ona.
Lan miyav miyav deme bak, seni raporlarım bir daha.
Miu, miu.
Raporluyorum ya ben bir daha.
Oo! Arkadaşlar
Ha, ben de yeni kanat aldım. Al bakalım kedi. Sende bu var mı?
şu an beni raporluyorlar ama terbiyesizlik yapıyorlar. Aha bir tane aldım. on beş tane oldu. Evet. Şimdi yukarı çıkma zamanı.
Ulan ya.
Emoş nerede bakayım?
Bir de adını Lia koymuş ya, sanki Lia sanacakmışız gibi sanmış ya, ezik.
Evet evet ya.
<laughs> Ama Lia'nın hayranı sandınız. Aynı şey. Hiçbir şey olmaz. Ben siz oyuna girmeye çalışırsanız öyle ezik gibi kalırsınız. Arkadaşlar benim ne kadar çok param var görüyor musunuz? Ben var ya diğer dünyaya da gidebilirim aslında. Bir denesem mi ya? Ben gidersem ama bunlar şok olur ya. Gerçekten şok olur. Gelmek isteyecekler, ağlayacaklar ama gelemeyecekler. Şimdi aşağı insinler göstereceğim.
Bir kediye yetişiyorum şimdi. Geçeceğim onu. Geçeceğim o kediyi.
Yetiş lan, hadi hadi geç.
Geliyorum.
Hadi geç. Burada bekliyorum. Hadi bir
Bir
Pislik
nasıl geçiyorsun?
haldeyim.
hileci kedi. Geliyorum lan.
Hadi gel. Hadi gel.
Çocuklar iğrenç bir haldeyim.
Geliyoruz lan kedo.
İğrenç bir haldeyim. Size söyleyeyim bak.
Pislik seviyem mi yükseldi Moni?
Moni niye iğrenç geldi? Moni.
Yoruldum.
Çünkü çıkamıyorum. Ne kadar çıkarsam çıkayım o başa ulaşamıyorum.
Oo, burada bir tane kristal var, çok güçlü. Bunu kesin almaları lazım ama buraya gelemezler ki bu ezikler ve büzükler. Bence gelemeyecek arkadaşlar.
Geçemiyorum, yoruldum artık, yeter.
Hadi Eymoş hadi geçeceğiz diye geçeceğiz. Gelmesine çok az kaldı.
Geçemeyeceğiz. Geçemeyeceğiz. Asla geçemeyeceğiz ona.
Arkadaşlar aşağı indikleri zaman onları şimdi bu tarafa çağıracağım. Miu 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 diyeceğim. Ben teleport olacağım diğer dünyaya. Onlar büyük bir ihtimal beni ilk dünyaya teleport olursa olacak ama ben üçüncü dünyaya gideceğim. Beni bulamayacaklar.
Hı. İndim yere be, indim. Nerede bu kedi? Geçemedim sabahtan beri ya.
Aa burada yine.
Miu miu. Miu.
Pislik kedi.
Niye pislik diyor bana?
Aha.
Nerem pislik? Çok tatlı değil miyim arkadaşlar? Miu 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 miu.
Nereye gidiyorsun lan kedi? Gel lan buraya. Seni yakalayacağız
Miu miu.
Nereye çağırıyorsun sen Bizi.
ha.
Miu miu miu. Şimdi gidelim arkadaşlar.
Aha ilk dünyaya geri gidiyor Ezik. Gel şunu takip edelim, ilk
Aslında,
Gel Eymoş gel.
dünyaya gidelim.
aslında kedi pislik değil ya. Tatlı birazcık.
Evet.
Evet tatlı aslında. Aa, bir dakika lan, ilk
Bu kedinin neresi pislik?
Kedi yok.
dünyada yok bu.
Nereye gitti Eymoş?
<laughs> Beni bulamıyorlar, bulamıyorlar.
Kedi nerede? Lan bizi kandırdı. İkinci dünyaya mı gitti acaba?
Üçüncü dünyaya gitmiş Eymoş.
Ne biliyorsun, oraya gidemez ki.
Üçüncü dünya mı? Nasıl lan?
<laughs> Şangay'dayım.
Şangay'a gitmiş.
Şangay. Gel bakalım. Babişko, Şangay ne ya?
Biz oraya gelemiyoruz çocuklar.
<laughs>
Ezikliyor bizi.
Evet, sizi ezikliyorum. Burada biraz yavaş çıkıyormuşum arkadaşlar. Ama buraya zaten gelemezler. O yüzden bizim diğer dünyaya gitmemiz lazım.
Ya amcacığım sen orayı yanlış söyledin. Onun doğrusu öyle değil.
Neymiş söyle bakayım Moni.
<laughs>
Eymoş sen söyle.
Oğlum o Şangay değil lan, Şangay o, Şangango.
Yani fark ediyor Eymoş ya aman.
<laughs>
Bu kadar çıktığımız yeter. Şimdi onların yanına gidelim. Ve diyelim ki miu miu miu. Siz buraya gelemiyor musunuz ha? Ezikler yapalım. Miu miu miu.
Aha lan kedi geldi. Kedi geldi, gördüm.
Yine geldi.
Kedi burada. Pelerin daha iyi bir pelerin takmış.
Miu miu miu.
Pelerin mi?
Nereden buluyor ya?
Nereden bulmuş onu? Nereden bulmuş?
Burada.
<laughs>
Gelsenize, ikinci dünyadayım. Çabuk aşağı gelin burada.
Geliyorum bekle.
Şuradan gideyim bir sürü şey açayım.
Pis kedi.
Pet açayım da Eymoş sinirlensin.
Bak en iyisini açıyor yine. Çok sinir oluyorum ya. Ben en kötüsünü daha açamıyorum bile.
Pislik kedi şuna bak.
Eee ne oldu? Açalım arkadaşlar, açalım. Oha!
Sakin olun. Kediye yanlış davranmayın.
İnanamıyorum, çok güzel bir pet çıktı. Oha!
Aa, en iyi peti çıkardım. Kedi ne oldu lan? Hadi hadi ağla bakayım kedi o.
Bak sen benim arkama öyle bir bak da gör, kudurursun şimdi benim arkamdakileri görünce.
<gasps> Bu ne lan? Oğlum kartal ordusu dizmiş lan bu arkası. Seni bir geçmezsem var ya, ben de hoş değilim.
Hadi geç bakalım. Eymoş'a biraz süre verelim arkadaşlar. Biraz gitsin böyle. E, tamam gidiyor mu?
Ya ben bu kulenin başına ulaşamıyorum ya.
Tamam. Hop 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 hop
Kafayı
Lan, hı,
hop
yiyeceğim ya.
lan bu ne?
hop hop.
Uçuyor bu, yürümüyor. Ben oynamayacağım bu oyunu, yeter artık ama ya.
Miu miu miu. Hadi Eymoş beni geç.
Hı, lan miyavlıyor bak, sinir oldum o kediye.
Hayır Eymoş geçmemiz lazım. Bak çok az süremiz
Babam
Geçiyor.
kaldı.
nerede?
Bir, bir kere tuşa basıp hemen geçiyor, saniyelik.
Babam nerede? Babamı da geçmem lazım.
Hileci oğlum çünkü o, hileci.
Neredesin Moni? Ben sana hileyi göstereceğim şimdi. Yukarı mı tırmanıyor acaba?
Yumurta açıyorum.
Aa,
Yumurta açıyorum.
babam yukarı mı tırmanıyor acaba? Nerede acaba? Of ya.
Eymoş sana yetişeceğim. Geliyorum Eymoş.
Yetiş lan yetiş.
Aha güzel bir pet çıkardım.
Yok ya. Bunlar buraya gelemez arkadaşlar. Gidip Moni ile biraz dalga geçeyim. Onu tırmıklayayım poposunu. <laughs> Miu miu miu. Oo, Moni'nin kanatlarına bak. Miu miu miu.
O kedi. O pelerin sana birazcık büyük değil mi ya? Enayi.
E, miu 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 miu. Evet büyük.
Ha, bana miyavlıyor. Kedicim nasılsın? İyi misin? Bugün nasılsın?
Miu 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 miu. Hemen dans edelim arkadaşlar.
Miyu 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 miyu. Hiçbir şey anlamıyorum.
Konuşamıyor ki ya, anlamıyorum dediğini.
Hiçbir şey anlamıyorum. Vallahi ben de anlamıyorum.
Hadi dans edelim.
E, arkanızdan nasıl iz çıkarıyorsunuz?
Miu miu miu. Arkamızdan nasıl iz çıkardığımızı merak ediyor.
Onları petler çıkarıyor Moni.
Petlerle.
Petler, petler.
He, pardon, pardon.
Bak, bak böyle drift atıyorum, arkamdan geliyorlar. Görüyor musunuz? Acaba ben şimdi tekrar kanat değiştirebilir miyim? Moni bunu beğenmedi çünkü. Oo, bunu bu ne? Bunu alamıyorum ya. Bunun için hemen para biriktirmem lazım arkadaşlar. Moni bunu görünce var ya kuduracak sinirden.
Oha, Iron Man bile olabiliyoruz bu oyunda.
Evet, çok iyi bir şey.
Moni yeni mi fark ettin? İnanamıyorum sana ya. Babam nerede acaba? Bakalım babamı geçeyim. Aa, Moni'yi geçtim.
Oğlum yanımdan jet hızında bir şey geçti lan.
Oha! Bir
Ne
<laughs>
dakika, benim yanımdan da geçti.
geçti?
Babamı da geçtim.
Oha!
Kedi o mu? O kedi mi?
Evet, kedi geçti.
Hı?
Arkadaşlar bu kedi dünyanın en hızlı
Pislik hileci ya.
Beni o kadar sinir etti ki.
kedisi. Aa, niye bu kadar kedilere sinir oldunuz ki? Ben kedileri seversiniz sanmıştım.
Ya bir şey söyleyeceğim çocuklar. Bir konuşabilir miyim? Bir şey söyleyeceğim.
Gel aşağıya konuş.
Tabii, tabii gel aşağı.
Gel aşağıda konuş. Evet aşağıda konuş.
Aşağıya gelin. Gelin konuşuyoruz. Bekleyin şimdi atlıyorum. Bence bu kediyle anlaşmaya çalışalım, tamam mı? Sonra onun kanatlarını çalayım.
He?
Aa, ne diyor?
Ne?
Nasıl yapacaksın o işi?
Bak şimdi konuşacağım. Hey kedi, beni duyuyorsan zıpla üç kere.
Miu miu miu. Evet duyuyorum.
Aa, duyuyormuş.
İyi tamam. E, e, tamam şimdi e, bir dakika, burada takas isteği vardı değil mi? Bana pet versene takas ederek. Aa, benim de sahurum var, onun da sahuru var.
Ne?
Ee, nasıl takas ediliyor ki? Miu miu miu.
Aa, sanırım takas etmiyor. Aa, hayat bitti işte. Şimdi bittik çocuklar.
Baksanıza Moni beni dolandırmaya çalıştı.
O kedi var ya.
Babam da hiçbir şey söylemiyor ya. Ben olsam kızardık. Arka- Kızım derdi işte insanları dolandırmak kötüdür falan. Moni yapınca hiçbir şey söylemiyor.
Hayat bitti. Hayat bitti.
Evet, acaba aslında bir tane petini mi çalsak arkadan da alamayız ki
Aa,
E, alamıyoruz ki, tutsam şöyle.
ya.
çalmayın lan petimi.
Çalın şunu. Çalın çalın çalın.
Aa, aa, aa,
Gel buraya.
Bir şey diyeceğim.
hayır.
Petlerini çalın.
Tutamıyorum.
Hayır, hayır.
Acaba bu kedi harbiden hile yapmıyor olabilir mi?
Ah, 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 petlerimi çalmadan uçmam lazım. Arkadaşlar gördünüz mü, petlerimi çalmaya çalışıyorlar. Ne kadar kötüler ya. Demek Lia'yı geçmek için başkalarının petini bile çalabilirsiniz. Lan siz bu kadar kötü insanlar mı oldunuz? Yazıklar olsun size. Son kez şimdi onları yarışa çağıracağım. Hepsi buraya geldiği zaman yarışacağım ve onları geçeceğim. Sonra da buradan gideceğim.
Hop, ben aşağıya atladım çocuklar.
Hı?
Kanat alacağım şimdi.
Ben de atladım. Pes ediyorum ya, ben gideceğim buradan.
Ben para kasıyorum şu anda. Bugün var ya o beş yüz Robux harcadım sırf şu oyuna.
Ben kimseyi.
beş yüz Robux harcattım.
E, ben kimseye geçmek istemiyorum.
Kedi halimle bile Moni'ye beş yüz Robux harcattım var ya.
Neyse ki hesabımda şu an otuz dört bin Robux var.
Ne? otuz dört bin Robux'un mu var?
Ne?
Ulan sen var ya, sen göreceksin gününü. Onların hepsini harcatmazsan ben kedi olup bütün oyunlarda Moni'yi kedi olup trolle diyorsanız arkadaşlar ve otuz dört bin Robux'unu harcat diyorsanız hemen like atmayan varsa atsın ve yorumlara desin ki evet kedi ol, kedi ol, kedi ol yazsın.
otuz dört bin, otuz dört bin.
Ben de hemen anlayayım ve kedi olup bütün oyunlarda Moni'yi öyle bir trolleyeceğim ki bütün Robux'larını harcatacağım ona. Miu miu, şuradan şuradan miu miu miu.
Benle yarışmak mı istiyor acaba?
Yarışma istiyor bu yine. Oo, bu sefer geçeceğim ha ona.
Miu.
Gel lan hadi.
Ben de üç,
Ama, ama
üç, iki, bir
iki, bir
önden biz gideceğiz.
çıkıyorum.
başla.
Oo.
Tamam hadi gidin.
Başla, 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 başla.
Gidin, gidiyorlar arkadaşlar, gördünüz mü?
Evet, Moni, Moni en önde.
Evet, Moni Moni Moni.
Moni, Moni, Moni en önde.
Evet şimdi arkadaşlar birazcık bekleyelim. Şurada çay kahve içelim. Onlar bizi geçiyormuş gibi yapsın. Tamam mı? Evet.
Aa, geçtim.
Enayi kediye
Geçtim.
Moni en önde.
bak, geçtik.
Kediye geçtim.
Aa, ben de geçiyorum, ben de geçiyorum.
<laughs>
Yaşasın.
Aa, beni geçti.
Hadi geç bakalım.
Oğlum yanımdan roket geçti lan.
Hadi babam nerede?
Roket değildi, o kediydi.
Ya yine o kedi. Bak, bak yine o kedi.
Biraz bekleyelim.
Bak uçtu.
Biraz bekleyelim gelsin.
Of çocuklar, ben galiba altıma yaptım, yemeğe gidiyorum.
Ne? <laughs>
Yemeğe mi gidiyorsun?
<laughs>
Baba ne yaptın?
Eve gidiyorum, eve tuvalete gitmem lazım acil.
Oğlum nereye gidiyorsun ya?
Aa, babam altına yaptı.
Of ya, sürekli insanlar osuruyor mosuruyor, hiç anlamıyorum.
Aha, Moni geliyor. Moni geliyor. Aa, Moni beni geçti.
Geliyorum.
Hadi geç bakalım Moni. Aferin aferin. Artık seni geçme vakti. Asla bu yüce kediyi geçemeyeceksiniz. Tamam mı? Sizi ezik ve büzükler.
Hadi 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 hızlı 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 hızlı.
<laughs> Bitirdim. İşte arkadaşlar geldim.
Lan biz ezik ettin ezik oğulları mıyız ya?
Şimdi burada bekleyeyim, onlar gelsin, şok olsunlar beni burada görünce. Ne ara geldin falan desinler. Bekleyeyim de şurada gelsin ezikle büzükler. Bak burada bir saattir bekliyorum arkadaşlar. Hiçbiri gelemedi. Yani bu kadar ezik büzük olduklarını bence artık kabul etmeleri gerekiyor. Benle artık yarışmamaları gerekiyor bence. Bence ben kazandım ha. Yazayım ki bunlara. Ee, Lia nerede yazayım? Bir şok olsunlar. Gelsinler beni görsünler chatten. Meow yazayım. Ben oldum anlarlar. Meow yazıyorum. Meow.
Çete miyav yazdı.
Mia mı yazdı?
Lia nerede yazalım.
Evet.
Ben onun hayranıyım.
Lia nerede yazdı
Ben
Lia nerede yazıyor?
gördünüz mü?
ben onun hayranıyım.
Leonardo yazıyor. Robot ya. Robot süpürge bu. Robot süpürge. Robot süpürge.
<laughs> Ben onun hayranıyım.
<laughs> Allah hayranıymış, doğru tahmin etmişiz ha.
Ee, neden yazalım ki arkadaşlar? Neden beni geçemediniz yazalım. Evet, neden beni geçemediniz deyip dalga geçelim şimdi onlar.
Sen de
Aa, e, e,
<laughs>
hilecisin. Pisliğe bak, bir de bizimle dalga geçiyor.
hileci. Hileci
Aa,
Hileci,
kedi.
ben
Heh, gel.
hileci,
hileci değilim. Hayır değilim. Ya hileci kedi yazıyorlar. Ben hileci değilim.
hileci, hileci seni.
Ee, bak şimdi ne yapacağım biliyor musunuz?
Olamaz. Ya çete boklu yazdım mı sansürledi ya.
<laughs> Bütün petlerimi Lia abla verdi yazayım, şok olsunlar.
<laughs>
Heh, şok olsunlar.
Ana!
Ne?
Tüm petlerini Lia mı verdi?
Nasıl yani?
Evet. Evet, Lia verdi. Lia verdi bana. <laughs>
Yok artık.
Aa, bak ben buna, ben bunu öyle bir
Bana da ver.
Ee, buna verdiyse o zaman bizi geçemez ki.
geçeceğim diyeceğim de geçemiyorum.
Aa, öyle mi? Sen şimdi görürsün baba. Kendim olup nasıl geliyorum. Bekleyin arkadaşlar. Kendi kılığıma geri dönme vakti. Ve geldim. Buradayım lan, buradayım.
Kızım.
Bir dakika.
Ha baba efendim.
Tanıdık bir ses var.
Ne?
Sen, sen uyumuyor muydun ya?
Ha, tanıdık bir ses var. Ha ha uyuyordum baba.
Ne oluyor lan?
Ha ha uyuyordum. Vay be. Öyle ha demek ki.
Nereden çıktın sen?
Bir dakika Moni de bir gelsin, konuşacağım ben sizle.
Bu petler ne?
Ha, ne oldu ya?
Konuşacağım. Ha.
Bir dakika.
Gel bakayım gel.
Lia sen misin?
Gel gel ha ha benim gel. Siz demek beni uyutup ben siz Roblox'a girip kasılacaktınız öyle mi?
Yo, öyle bir şey yapmadık.
Yo, öyle bir şey yapmadık.
E, öyle yaptınız.
E,
Yapmayacağız daha.
Evet ben duydum.
yo, konfeti kanatlarımı gösteriyordum.
Duydum oğlum duydum. Kedi bendim. Sizi trolledim yanınızda.
Ne?
Ha şekil değiştirdim.
Ne?
Biliyordum. Kafamda Lia yazdığı
Aa, olamaz.
Ne biliyordun lan?
için biliyordum.
Ne biliyordun?
Petler de aynı.
Olamaz.
Ha, ne alaka?
Olamaz çocuklar. Olamaz. Olamaz. Kaçın kaçın kaçın.
Siz
Merdivene kaçın.
Oğlum bir
Kaçın.
görürsünüz oğlum.
kere boyunca pet
Kaçın kaçın.
Siz
atılmıyorum.
Merdivene kaçın.
görürsünüz.
Yalancı seni.
Siz görürsünüz.
Kedi, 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 kedi sen miydin demek ki?
Siz
O pislik yapıyorsun işte. Yine
<laughs>
Sen pislik yapıyorsun.
pislik yapıyorsun.
Beni uyutup Roblox'ta kasılıp beni geçecektiniz. Var mı böyle ya? Delikanlılık da var mı?
Kendin uyudun, biz mi uyuttuk sanki?
Ama benim uyumamı bekliyordunuz Roblox oynamak için ha?
Yapıyoruz, görmüyor musun? Yapıyoruz.
Yani sürekli bizi geçiyordun.
Görürsünüz ben şimdi.
Biz de girip kasılalım dedik kızım.
Evet, evet.
İyi yaptınız iyi ama yine beni geçemediniz. Ben kedi olarak buna asla izin vermeyeceğim. Asla.
Aynen aynen.
Hmm, bir daha var ya hiçbir kediye inanmayacağım.
Görürsün.
Ben de.
Göreceksiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz kedi olup trollediği videolar istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın. Ayrıca yorumları söyleyin.
Ha?
Aa, ne oluyor be?
Kedi olma artık, yeter, trolleme bizi.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay.